Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Şahsıma ve Odalar Birliği'mize vermiş olduğunuz destekten dolayı da çok teşekkür ediyorum başkanım. Başkanım, bugün bizim ziyaret sebebimiz hem bu pandemi süresi içerisinde Konyaaltı Belediye'mizin esnaf ve sanatkara yapmış olduğu destekler, katkılar, bununla birlikte belediyemizin esnaf ve sanatkara göstermiş olduğu ilgi, yakın, alaka, her türlü sizin göreve geldiğiniz günden bu yana yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekküre geldik.
Gönlümüz
Yine bütün çalışmalarınızda görev süresi içerisinde biz de baktık, takip ettik. Beraber de çalışmalar da yaptık. Bu çalışmalarda da bizim esnaf ve sanatkara vermiş olduğunuz destekler de açık aleni ortada. Alınan meclis kararıyla pandemi sürecinde belediye kiracısının tamamen kapalı olan esnaflarımızdan 3 aylık kira borçlarını sildiniz başkanım.
silmesi, evet.
Yine kısmen açık olan işletmelerde ise kira borçları 3 ay faizsiz ertelediniz.
Ertelendi, evet.
Yine ayrıca 2021 yılı içinde bakanlığımızın açıklamış olduğu genelgelere bağlı olarak kiraların alınmaması veya kiraların ertelenmesinin devam edilmesiyle ilgili de yine bir kararınız var. Yine başkanım, bu süre içerisinde pazar yerlerinde maske, dezenfekte dağıtımı, ihtiyaç sahiplerine yani servisçi, kantinci gibi esnaflarımıza da siz yardımlar yaptınız.
Elimizden geldiğince.
Bundan dolayı da teşekkür ediyoruz.
Elbette bizim geleneğimizde, inancımızda sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi lazım. Bunu bireysel olarak değerlendiriyoruz. İşte Ahmet Bey'e, Ayşe Hanım'a yardım yaptığınızda Ahmet Bey ve Ayşe Hanım'ı zikretmemeniz lazım. Fakat eğer yaptığınız destekler bir dezavantajlı kesimin mağduriyetinin giderilmesi ise esnafa destek olunması amacıyla bunların dillendirilmesi bence sağ elin verdiğini sol el duymasın kuralının dışında değerlendirmek lazım. Neden öyle değerlendirmek lazım? İyilikte yarışmalıyız birbirimizle. Şu bir gerçek ki esnafımız bugün desteğe ve yardıma muhtaç.
Evet.
Bu desteği ve yardımı ben birinin yaptığını görürsem belki aklıma gelmemiştir. Ondan görünce ben de yaparım. Dolayısıyla bu iyilikte yarışa döner. Bundan da esnaf karlı çıkar. Aklımıza gelen her türlü esnafın işini görecek ama bizim bunu yapabilmemiz için sürekli istişare halinde olmamız lazım. Eksikliği fark etmemiz lazım, gidermemiz lazım, daha iyi nasıl olur bunu düşünmemiz lazım. O çok güzel olacak inşallah hep beraber. O sadece benim, sadece Konyaaltı Belediyesi'nin değil, öncelikle buradaki bütün esnafın başarısı olacak.